Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname falıyla geldim. Gönlünüzden ne geçiriyorsanız arkadaşlar, ne ile sınanıyorsanız Rabbim böyle inşirah ferahlığı versin. İnşirah suresini de bol bol okuyun arkadaşlar. Özellikle kendini böyle psikolojik tedavide bulan izleyenlerim bu videonun altındaki yorumlara yazsın. Onların neler yapması gerektiğini de belirteceğim arkadaşlar. Lütfen ama lütfen aldı verdi dengesini koruyalım. Kolektifin en yüksek hayrına, çünkü çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Bu video karşınıza çıktıysa arkadaşlar sizlerden ricam lütfen ama lütfen abone olup yorum yapıp beğeni atabilirsiniz. Uyumlanmak istiyorsanız, şifalanmak istiyorsanız arkadaşlar her şey dengedir. Alma verme dengesini de sağlamak için buradaki emeği de lütfen ihmal etmeyin. Çünkü yorum yaparak, beğeni atarak, kanala abone olarak, alma verme dengesini sağlayarak arkadaşlar videomu ön plana çıkarmış olursunuz. Buradaki hizmetin karşılığında bu şekilde sağlamış olursunuz. Hiçbir ücret gideriniz olmayacak. Bunu da belirteyim. İnşallah böyle bu video hayra vesile olur. Çok güzel mesajlarınız geliyor. Elleriniz dert görmesin. Ne zaman böyle sıkıldığımda, kanalı açtığım zaman o kadar güzel enerjilerinizi, pozitif enerjilerinizi bana gönderiyorsunuz ki arkadaşlar neticede aldı verdi dengesi, kolektif, birebir bakımlar, bunların hepsi enerji okumasıdır ve kiminin enerjisi bana çok iyi geliyor, kiminin iyi gelmiyor. Hatta bakın en ufak bir yaralanma bile yaşadım. Ben de hani o etkinin altında kalıyorum. Lütfen ama lütfen siz de emeğimin karşılığını verin ki bu üzerimizdeki ağırlıklar kalksın. Hadi bakalım. Neyse haliniz, o çıksın falınız. Aramızda anlayanlar da varsa selam olsun arkadaşlar. Yıldıznameyi kolektif baktığım için farklı bakıyorum. Kişiye özel bakımlarımız şu an için yok. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Çünkü bilinmeyen izleyenlerim oluyor, işte kişiye özel bakımlarımızı soruyor. Yok arkadaşlar, sanal ortama güvenmediğim için. Tabii bu işlemlerin belli bir ücreti olduğu için bunu da internet üzerinden sağlama doğru olmadığı için, ben öyle görmediğim için sadece ama sadece buradan sizinle geçirdiğim vakitlerden kendinize şifalanabilirsiniz. Sizlere iyi enerjilerimi gönderiyorum. Sizler de bana enerjinizi falımın başında dediğim gibi beğeni yaparak, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak gönderebilirsiniz. Buradaki bakımlarımız ücretsiz.
Bir yolunuz var. Bu yoldan kalbiniz kırılmış. Fakat şöyle bir durum var. Bir hafta önce mi gittiniz? 7 rakamı var. Bir yolculuk yapmışsınız. Üzgün bir şekilde dönmüşsünüz. Kalbiniz kırık bir şekilde dönmüşsünüz. Belki de gittiğiniz yol bir görüşmeydi ya da bir iletişimle alakalı bu yola aniden çıktınız. Kalbiniz kırılmış. 2-3 kişiye kırgın olduğunuzu hissediyorum. Ama birinden de size bir telefon haberi gelecek. Bu telefon haberine gülecek misiniz, ağlayacak mısınız belli değil bile. Diyeceksiniz yani gülsem mi ağlasam mı? Böyle bir kalbiniz kırılmış, üzülmüşsünüz, darılmışsınız. Buradaki 2-3 kişiden size böyle bir telefon haberi de gelebilir. Özellikle bu kişide L, A, T, K harfi var. Diğeri de böyle kibirinden, gururundan ve kendini haklı görmekten dolayı da diğerleri de sizi aramayacak. Bir enerji düşüklüğü geçmiş de olabilir. Belki birbirinizi yanlış da anlamış olabilirsiniz. Belki de siz giderken çok hassas gittiniz ama hassasiyetinizden de karşındakinin de kaprisinin tavrına kırılmış da olabilirsiniz. Ama diğeri de düzeltecek. Bunu da belirteyim. Önümüzdeki günlerde bu önümüzdeki günlerdeki enerjisi olarak hissediyorum. Önümüzdeki günlerde iş görüşmeleri, yeni bir işin artık böyle başlamasıyla beraber keyifleneceksiniz. Yoğun geçecek ama bu hafta sizin için gerçekten yoğun geçecek, yoğun geçeceğini ve özellikle dışarı işlerle alakalı banka işleriniz olabilir, dışarı koşturma işleriniz olabilir. Sanki halletmeniz gereken işlerle bağlantılı burada toparlama, burada bir başlangıç, özellikle bunları düzeltirken, bunlarla alakalı problemleri çözerken dışarı görüşmelerle, koşturmacalı işlerle sıkıntılarınız varsa evrak, belge, tazminat, boşanma, ben kolektife bakıyorum arkadaşlar, bireysel değil. Bunlarla alakalı siz değerli izleyenlerim bir gelişme olabilir. Bunlarla alakalı bir yoğunluk olabilir. Bunlarla alakalı bir hareketlilik olabilir. Görüşmeler, iş görüşmeleri, beklentilerinizle alakalı cevaplar, mesajlar alacağınız bir haftanın enerjisi olarak hissettim. Çünkü planlı başlayacaksınız ve planlarınızı da böyle Rabbimden çok güzel destekler gelecek. Çok güzel şansınız yolunda arkadaşlar. Yeter ki kendinize güvenin. Çünkü beklentileriniz gerçekleşecek. Ve bu süreçten itibaren ve bu süreçte özellikle belki de bir türlü aileyle alakalı, ailevi konularla alakalı, evliliğinizle alakalı Sıkıntılar, halledemediğiniz ve iletişimde zorlandığınız ve halletmeye çalıştıkça anlaşılamadığınız bazı konular varsa ve bunlarla alakalı aileniz, eşiniz, evladınız, kardeşleriniz de olabilir ama dediğim gibi aileyle alakalı toparlanmaya çalıştığınız noktalarla alakalı hızlı da olmayacak ama yavaştan da yavaştan da böyle biraz kalplerin yumuşadığını, toparlamaya çalıştığını, o emek verdiğin alma verme dengesindeki o sorun ortadan yavaş yavaş kalkacak arkadaşlar. Bunu çok net hissediyorum. Çok hızlı olmayacak ama bazı gelişmeler yavaştan yavaştan da olsa sizin böyle yüzünüzü güldürecek ve böyle bir gelişmelerle haftaya başlayacaksınız ve başlangıcınız aslında bu haftanın enerjisi çok güzel. Aileniz özellikle size ya da siz ailenize vakit ayıramadıysanız bir anlaşamadığınız, hani aranızda iletişim problemi var ama sanki bir şeyin vesile olacak. Yani bu yavaştan yumuşamaya bir şey vesile olacak. Belki bir anda böyle bir nasıl diyeyim, böyle ufak da olsa hastalığınızın böyle azı çoğu yoktur ama belki bir hastalık, belki birinin bir sıkıntısı olacak. Sanki bir konuşma, bir bahane, bir durum, bir sebep olacak ama bu sebepten, bu vesileyle aranız yavaş yavaş yumuşayacak ve ben bunu çok net hissettim. Burada o noktalardan, o süreçlerden çözüme ulaştıramadığınız, kalplerinizin uzaklaştığı, seslerin yükseldiği durumları artık geride bırakacaksınız. Kalplerin yumuşacağı bir sürece gireceksiniz. Özellikle böyle tam da üzerinizde çok da güzel bir yonca var. Bir süredir böyle birlikte yapmak istediğiniz, ertelediğiniz ve bir beklentiniz varsa güzel etkiler bunlar. Bu haftanın enerjisini ben hissediyorum. Tabii ki hep bunlar dış etkenler. Yani siz zaten aranızda ufak da olsa sıkıntıyı çözebilirken dış etkenlerden bir anda hanenin içerisinde bir sıkıntı, problem bir anda arkadaşlar. Şimdi bunlar yavaş yavaş bu etkiler düzelmeye başlıyor. Birlikte ertelediğiniz, birlikte yapmak istediğiniz ortaklaşa bir karar da verilecek ve güzel etkiler var. Ama size bakıyorum, siz değerli izleyenlerim, özellikle size bakıyorum. Sonuçta burada sizin zihin enerjiniz fazlasıyla iç dünyanızda, geleceğinizle alakalı korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız ve bunlarla alakalı sizde bir kaygı bozukluğu artışları, gerginlik, iç dünyanızda fazlasıyla çözemediğiniz ve neden, niçin diye kendinize çok fazla yüklendiğiniz ama biliyorsunuz ki her şey stresten, sıkıntıdan, Hastalıkta, sıkıntıdan, stresten, çok fazla yorulmaktan, dinlenememekten, uykuyu alamamaktan gerçekten o kadar yıpranmış ki bu kimle enerjim tuttuysa bu hanedeki kişiler ve buradaki kaygı bozukluğu gelecekle alakalı endişeleriniz arttığını ve üç dünyanızın da artık burada fazlasıyla sinyal veriyor arkadaşlar. Yani özellikle belki çok hızlı kalbiniz atıyor olabilir. Belki elleriniz titriyordur. Belki kalple alakalı bir sıkıntınız var. Bilemiyorum ama kalbiniz sizin için uyarı veriyor. Lütfen kalbinizi iyiye, güzele dikkat edin arkadaşlar. Burada tabii ki birikim arkadaşlar. Dediğim gibi iç korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız var. Ve bu üzerinizde mevcut. Gerginlik üç dünyanızda fazla ama bu stresin bir birikim olduğu için enerjiniz, kalpler etkilendiği için de kalbinizi iyi bakın derim. Karşınızdaki kişiler yumuşamaya başlıyor arkadaşlar. Hangi alandaysa bu endişeleriniz, hangi konuyla yaşıyorsanız stresi, dediğim gibi hanenizde zaten düzenlenmeler, hanenizde gelişmeler oldukça böyle birbirinize sarılacak, birbirinize destek olacak ve birbirinizi o ertelediğiniz her neyse de ortak bir kararla da inşallah burada arkadaşlar 5-6 vadelere kadar onunla alakalı bir gelişme olacak olduğunu da görüyorum. Kalpler yumuşadıkça inşallah bu kalpler yumuşayacak. Ya Vedud arkadaşlar, Ya Kabit okuyun. Bugün gene canlı yayında belirtmiştim arkadaşlar. Sevgi ve muhabbet için okuyun arkadaşlar. Kuleyzu Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril nas, ellezi yüvesvisu fi sudurin nas, minel cenneti ve nas. Arkadaşlar alın kabul edin. Yalnız sizi zorlayan bir kalple alakalı sıkıntınızı atın. Endişeniz, kaygınız var. Yalnızlık duygusu çekenler var arkadaşlar. Ailenizde geleceğinizle alakalı sizi ben çok korku ve telaş olarak gördüm. Allahu Allahu Rabbi la üşrikü bihi şeyen arkadaşlar. Korku ve telaş anda yapacağınız duada bunu da belirteyim. Şey gibiyim değil mi? Hazır böyle ayaklı dua duvarı gibiyim. Allahu Allahu Rabbi la üşrikü bihi şeyen arkadaşlar. Korku ve telaş anlarında yapın arkadaşlar. Allah Allah benim Rabbimdir. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Koşmazsınız değil mi? Eyzü bir kelime, eyzü bir kelimat, eleyzü bir kelimat, eyzü bir kelimat. Arkadaşlar. Üzerinizde çok fazla kötü enerji var. Bunu belirteyim. Çok fazla kulalat.
İhlas suresini okuyun, Felak suresini okuyun, Nas suresini okuyun arkadaşlar. Bu üçü sizin için, şifalanmanız için. Özellikle Mayıs ayının 4'ünde okuyun. Bunu da söyleyeyim. Üzerinizdeki kötü enerjileri nasıl atarım abla diye canlı yayına paylaşmıştınız. Ben de bunu söyleyeyim. Hani İhlas, Kulalah'la başlayan, Felak, Kuleyzü Birabbil Felak'la, Nas suresi Kuleyzü Birabbin Nas'la başlayan. Bazen besmele diyorum, onu hiç unutmam arkadaşlar. Abla besmele besmele diyorum, hiçbir şey olmadı <laughs> diyen izleyenim. Buradan sana selam olsun. Besmele öyle olmuyor arkadaşlar. Ona istinaden paylaşmak istedim. Çok hızlı konuştuğum farkındayım. Kimin enerjim tuttu bilmiyorum ama artık böyle hani hızlı seri bir şekilde Hanzade devam et diyorsunuz. Psikolojik sıkıntısı olan izleyenlerim var. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin diyerek alıp kabul edebilirsiniz. Psikolojik sıkıntı çeken izleyenlerime iyi gelecek dua. İletişimlerini bu hafta iyi yönetmeniz gerekiyor siz değerli izleyenlerim. İletişimlerinizi iyi yönetin. İletişimlerde, mesajlarda lütfen iletişim konusu olduğunda iyi yönetmeniz gerekiyor. Çünkü bir süredir çok sıkıntılı olduğunuz için, stresli olduğunuz için belki de yaydığınız enerji biraz siz görmediğiniz bazı noktalarda sizi sevenler gördüğü zaman belki de sizi uyarmak için bir şeyler söyleyebilir. Yine yanlış anlaşılmaz bir kırgınlık olabilir. Gerçekten sizi seven, sizin için dua eden, sevdiklerinin sayısını arttırsın Rabbim. Ama sizin iyiliğinizi düşünüyorlar ve gerçekten kendinizi çok fazlasıyla kapatmışsınız, kendinizi yıpratmışsınız. Lütfen ama lütfen sizi düşünenler iletişim kurduklarına dikkat edin arkadaşlar. Allahümme barik fihi ve la tedurrahu arkadaşlar, amin aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Üzerinizdeki nazar için okudum. Sizden yaşça büyükler olabilir arkadaşlar. Üst düzeyinizle alakalı sanki böyle bir kontak kurmaya çalıştığınız kimse, sanki sonuç alamadığınız, anlaşılamadığınızı düşünüyorum. Ama bu üst düzeyiniz yani parayla alakalı, yani bir şeyleri konuşup kendinizle alakalı, beklentilerinizle alakalı bir şeyler karşı tarafa sunmak istiyorsunuz. Sanki bir hevesiniz kursağınızda kalmış. Bir daha konuşmayı deneyecek olduğunuzu görüyorum. Ve burada üst düzeyinizi tekrardan konuşma, aranızda iyi bir enerji, iletişim geçecek, iyi bir sonuç alacaksınız. Ama sadece tedirgin, kaygılısınız. Tedirginlik, kaygı sizi biraz düzen Bence o oluyor. Hani böyle baştan söyleyeceğinizi sonda söylüyorsunuz ya da sonda söyleyeceğinizi başta söylüyorsunuz. Bu sizi üzüyor olabilir ama üst düzeyde sizden yaşça büyük bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu konuşmadan sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bu konuşma iyi bir şekilde sonuçlanacak. Hay maşallah, bugün kiminle enerjim tutuyorsa harika vallahi, laflar takır takır geliyor. Ben bile kendime inanamıyorum. Hani hızlı konuşuyorum ama bugünkü enerjimiz çok güzel, harika maşallah. Dilimi ısırdı maşallah. Hatta arkadaşlar böyle maşallahla alakalı, hani nazarla alakalı size şunu da belirteyim. Maşallah la kuvvete illa billahi lem yederrahu okuyun, sürekli okuyun. Bir anda böyle paranız ve enerjiniz yükseldiğini, ağrılarınız varsa ağrılarınızın hafiflediğini, sanki böyle her şey sizin hayatınızda bir anda olacak. Çok güzel de güzel bir kısmetiniz gözüküyor. Yalnız olan siz değerli izleyenlerim ayrılmış da olabilirsiniz. Çok güzel bir kısmet gözüküyor. Buradaki birdenbire yaşayacağınız, birdenbire karar alacağınız ve önemli gelişmeler var. Yalnız olanlar için şansınızın dönmesiyle alakalı bağlantılarınız, iletişimleriniz, enerjileriniz, çevreniz, iş dünyanızın düzeldiğini göreceksiniz. Çok güzel etkiler var. Bu teklif sizi kendinize getirecek. Sıkıntılı zamanlarda arkadaşlar, büyük ve halim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin, yerin ve kıymetli arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Sürekli bunu zikredin arkadaşlar. Yani la ilahe illallahül azimül halim, la ilahe illallahü rabbil arşil azim, la ilahe illallahü rabbis semavati ve rabbil ardı rabbil arşil kerim. Ben genellikle ikisini de kullanıyorum. Ben işte onu zikredemem Hanzade abla, sen bana benim anlayacağım dilden telaffuz et diyorsanız, büyük olan ve halim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin ve yerin kıymetli arşın Rabbi Allah'tan başka ilah yoktur arkadaşlar. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Sürekli bunu zikredin. Sürekli sıkıntılı anınızda okuyabilirsiniz. Güven duygunuzu arttıracak. Özellikle gerçekten kırgın ve dargın olduğunuz, geçmişi istemeyen izleyenlerim yalnızsınızdır. Artık böyle güzel bir teklifle kendinize geleceksiniz. Hane içerisinde böyle tıkandığınız, yürütemediğiniz ve artık kendi iç dünyanızda belki bu ilişkinizle alakalı ikilimdeyseniz, ilişkinizle alakalı kaygılarınız, endişeleriniz, şüpheleriniz varsa bu şüpheler fazlasıyla artmış olabilir. Bu son günlerde görmeye de başlıyorsunuzdur.
Ailevi konularla bağlantılı tartışma, ailevi konularla ilgili uzaklaşma, evliyseniz evliliğinizde eğer ki böyle partneriniz, sevgiliniz varsa sanki karşı tarafın böyle biraz tuhaf oluşu, ruh halinin sıkıntılı oluşu, biraz size mesafeli ve soğuk oluşu, siz aradığınızda açıp konuşan, siz aradığınızda aramayan, merak etmeyen, böyle bir egosu olan, kendi beğenmiş, pinipirik bir partneriniz varsa bu gerçekten sizi tıkıyor. Özellikle siz değerli izleyenlerim, onunla alakalı bazı durumlar zorunuza gitmiş, bir çözümsüzlük, aranızda bir iletişimsizlik, aranızda mesafe varsa hangi konularda tıkandıysanız bunlarla bağlantılı oturup konuşulacak ve siz bir karar vereceksiniz ve bir karar vermek istiyorsunuz. Çünkü o sizi gerçekten rahatsız ettiğini görüyorum. Biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta. Aslında sayfaları çok çeviriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi karşıdaki kişi de öfke, kaygı, sıkıntılı, egolu. Çok böyle onunla alakalı negatif şeyler geldiği için es geçmek istiyorum. Söylemek, yorumlamak istemiyorum. Ama beklentilerinize cevap alacaksınız. Artık böyle bazı şeyleri göz ardı etmeyeceksiniz. O defteri açacaksınız. İlişkinize denge sorunu, karşınızdaki öfke, ego, alma verme sorunu var. Onunla konuşurken lütfen sakin bir şekilde konuşun. Çünkü bu durum her neyse sizin artık böyle bir karar vermeniz gerekiyor. Yani konuşmak sonrasında da vereceğiniz karar, alacağınız kararla da aranız düzelse de tamamen siz vereceksiniz. Nasıl bir karar verirseniz ya da nasıl bir karar alırsanız, nasıl bir yol alırsanız pişman olmayacaksınız. Devam da edebilirsiniz. Artık böyle yeter artık senin her şeyine başlarım deyip de böyle mesafede koyabilirsiniz. Artık böyle yollarınızı da ayırabilirsiniz. Bilmiyorum ama dediğim gibi bunları söylerken daha sakin olun. Bu ilişki sizin konuşmanızdan sonra biraz böyle sessizleşecek ama karşı taraf daha aktif, daha böyle bir tık üst seviyeye ve daha sorumluluk almaya kadar getirecek. Aile arasında problem varsa, evliyseniz, aileler görüşüyorsa, aileler artık öyle bir duruma getirdiyse ilerleyen süreçlerde bir boşanmanız varsa yine söylüyorum, sizin bir hayır sözünüzle ya da sizin bir evet sözünüzle iki dudağınızın arasında tamamen siz vereceksiniz bu kararı. Ama dediğim gibi aile problemleri varsa ileriki süreçlerde yumuşayabileceğini hissediyorum. Çünkü onların da aranızdaki yılanlık yapanlar ya da sizin hanenize sıkıntı veren kimse onların bir meşguliyetleri artacak ve karışmaya bile vakitleri olmayacak olduğunda ayrıca belirtiyorum. Evet, çünkü karışmaya vakitleri bile olmayacak. Onların da başına farklı şeyler etki edecek. Bu hafta arkadaşlar sağlık olarak yediğinize içtiğinize dikkat edin. Sindirim sisteminize, bağırsaklarınıza Bir şeyleri hazmedememenize de olabilir ya da bir şeylerin dokunmasına sebep olabilir. Bağışıklık sisteminizi etkileyebilir. Sağlık olarak böyle bu taraflarınızda ağrı olabilir arkadaşlar. Bu hafta sağlığınıza, üst solunum yollarınıza dikkat edin. Sağlıkla alakalı adım atmayı düşünüyorsanız erteliyor da olabilirsiniz. Bunlarla alakalı gelişmeler var. Bir tedavi süreciniz başlayacak ama erken teşhis olduğu için güzel bir sürece gireceksiniz. Sizinle rekabet edenler var. İş yerinize böyle zorla giden, böyle artık bana iyi gelmiyor bunun enerjisi, şunun enerjisi, görüşmek istemiyorum, artık iletişim kurmak istemiyorum, enerjimi düşürüyorlar dediğiniz kimse artık iyiliğinize karşı dostluğunuza, komşuluğunuza ya da burada verdiğiniz değeri alamıyorsanız kapınızı kapattığınızı görüyorum. Fazla egolu davranışlara mesafe koyacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Çok güzeldi ya. Çok akıcı bir şekilde şıkır şıkır aktı arkadaşlar falımız, değil mi? İhlas Suresi çıktı. Bakın yine Felak Suresi, Nas Suresi çıktı. Üçer kere okuyun. Şimdi bu falı izledikten sonra arkadaşlar lütfen ama lütfen sizden ricam. Uzak yoldan gelenleriniz var, misafirler var. Bu gelenler hayırlı bir haber için gelecek. Sonra aileler bir karar verecek. Teklifler var, görüşmeler var, imzalar var. Ortaklı işlerde bu olacak şeyleri ya bitireceksin ya devam edeceksin. Sanki bu hafta çok hareketli, astığınız asılacak, kesiniz kesilecek gibi arkadaşlar. Ama tabii ki siz değerli izleyenlerim, Yıldızname'yi destekli yorumlar yaptım ama duru görü hislerim, öngörülerimi de çok belirttim. Lütfen ama lütfen 3 defa bu videoyu izledikten sonra üçer defa İhlas Suresi, Felak Suresi, Nas Surelerini okuyun arkadaşlar. Her şeye karşı sizlere şifa gelecek olarak çıktı. Israrla çıktı arkadaşlar. Yalnız Eyüzü ve Besmele ile başlamanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Anlamadığınız durumlar olursa videonun altındaki yorumlar kısmında belirtin. Hanzade böyle sizleri bekliyor olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bugünkü o gönderdiğiniz güzel enerjiler için hepinize ayrı ayrı böyle teşekkürlerimi iletiyorum. Kimin enerjim tuttuysa zaten böyle yaşanmışlıkların arkasına alıp ruhu genç olan izleyenlerim. 60 yaşında olur ama ben kendimi 30 yaşında hissediyorum diyen izleyenlerim. Belki 18 yaşında olup da ben kendimi 40 yaşında hissediyordum abla ama bu falla izleyince böyle içime bir ferahlık, bir rahatlama, üzerimdeki o sıkıntılardan uzaklaşma geldi diyorsanız gerçekten şifalanmışsınızdır. Anlamadığınız bölüm varsa tekrardan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok çok da böyle dinlemek istemiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım.
Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Her şeyin bir çözümü var. Rabbim her şeyin böyle bir çözümünü sunmuş bize. Kendinize iyi davranın ki iyiler hep karşınıza çıksın. İyilikler hep sizi bulsun. Hoşça kalın canlarım.